Ben Noel diyem, Dalıqlıyım. Hadi yem, bayan mi hey! Noel Beyim, ben senden robot istemiştim, sen bana matkap getirmişsin Vah canım, öyle mi? E, çok özür dilerim, gel bakayım. Kapıyı çalarım ya da kırarım. Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon rahatsız ettim. Hediyenizi getirdim de. Kızağım dizeldir, çalık çok doktum. Noel Baba ya diki zaynasında baktım. Hey! Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. Yılbaşı soframda lahmacun hayran Çok karizmatim tüm kızlar hayran Heyy hey. dolan Noel dayı çok tatlısın sen Mersi canım ama artık sen bana Noel dayı demesen he Artık bana Noel erkek desen, Noel erkeğim de, Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>